Siyonist İsrail rejimi 7 Ekim 2023'ten bu yana on binlerce ton bomba yağdırdığı Gazze şeridinde barbar saldırılarına devam ediyor. Çoğu çocuk ve kadın 35 bini aşkın Filistinliyi katleden İsrail ordusu gece boyu Gazze'nin pek çok noktasında sivillerin yaşadığı bölgelere hedef aldı. Gazze'de yaralı sayısı ise 79 bine yaklaştı. Başta Refah kenti olmak üzere Gazze'nin farklı bölgelerine düzenlenen saldırılarda 100'e yakın Gazze'li şehit oldu. İşgal ordusunun yaklaşık 1,5 milyon Filistinlinin sığındığı Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentine kara saldırısı başlatmasıyla binlerce kişi yeniden yollara düştü. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı, Refah'taki yüz binlerce Filistinlinin göçe zorlandığını kaydetti. İnsanların gidecek güvenli yeri olmadığı belirtildi. Uluslararası kuruluşlar bölgedeki insani krizin derinleştiğini ve yaşananların soykırım olduğunu dile getiriyor. Bugüne kadar Siyonistlere en büyük desteği veren Amerika'dan İsrail'e refah uyarısı geldi. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı İsrail'i mevkidaşıyla yaptığı görüşmede ABD olarak İsrail'in refaha yönelik kapsamlı bir kara saldırısı konusundaki ciddi endişeleri olduğunu yineledi. Hamas'tan da ateşkes konusunda yeni bir açıklama geldi. Hamas'ın Ulusal İlişkiler Ofisi Başkanı Hüsam Bedran, Gazze'deki ateşkesi sağlamak amacıyla yürütülen görüşmelerde Hamas heyetinin sunduğu taleplerin hem halk nezdinde hem de diğer Filistinli gruplar arasında geniş bir mutabakata vardığını ifade etti. Müzakerelerin tam ve kapsamlı ateşkes, İsrail ordusunun Gazze'nin tamamından çekilmesi, yerinden edilenlerin evlerine dönmesi, Filistin halkının ihtiyaçlarını karşılayacak yardım ve imar çalışmalarına başlanması ve sonrasında İsrail hapishanelerindeki Filistinlilerin yıllardır süren ızdıraplarını sona erdirecek bir esir takası anlaşmasını içermesi gerektiğini vurgulayan Bedran, bu talepler üzerinde hem halk hem de Filistinli grupların uzlaştığını kaydetti. Öte yandan Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, İsrail'in güneyindeki Askalan ve Sidrot kentlerine saldırılar düzenlendiğini duyurdu.
Bismillah. Allahu Ekber.
Kassam Tugaylarından yapılan açıklamada İsrail'in Filistinli sivillere yönelik katliamlarına karşılık güneydeki Askalan ve Sidrot kentlerine roket atıldığı ifade edildi. Gazze şeridindeki Cibaliya mülteci kampının doğusunda da İsrail'e ait bir tankın hedef alındığı, askerlerin bölgede bulunan ve daha önceden bomba yerleştirilen bir eve kaçtıkları aktarılan açıklamada evin patlatıldığı, askerlerden ölü ve yaralıların olduğu belirtildi.